Aramıza, Musabeyli yöremize. Birdir bizim acılarımız, Mekke'deki hacılarımız, analarımız, bacılarımız, hoş geldiniz aramıza, Musabeyli yöremize. Sağ olun. Ben hemşerilerime böyle yakın olayım diye geldim. Teşekkür ederim. Ne diyeyim halımıza, gelirken baktım yolumuza. Çok teşekkürler Sayın Valimize, hoş geldiniz aramıza, Gaziantep yöremize. Vatan için feda canım, toprağına aksın kanım. Karşımda duruyor benim komutanım. Hoş geldiniz aramıza, Musabeyli yöremize. Her derde olacak çara, yürekler oldu yara. Sayın Milletvekilimiz Hasan Kara, hoş geldiniz aramıza, Musabeyli yöremize. Ben kimlere bakayım, bu vatan uğruna canımı yakayım. Çok değerli kaymakamım, hoş geldiniz aramıza, Musabeyli yöremize. Bana bakıp öyle gülme, beni başkalarından bilme. Her zaman kalbimde kalım komutanım, beni defterinden silme. Hoş geldin aramıza, Musabeyli yöremize. Şimdi sıra bizim ağamıza geldi. Senden başka kimse bizi sormaz. Senden başka kimse bizi sormaz. Bu bellerde, bu ellerde senden başka kimse durmaz. Ağamızdır, şölen ağamızdır bizim Uzeyfe Durmaz. Hoş geldiniz aramıza, Musabeyli yöremize. Yıl bin dokuz yüz seksen dokuz. Kendi vatanımı bırakarak kurbete göç ettik. O beton yığınları arasından kendi vatanımı, bu topraklarımı öyle bir özledim ki onu şöyle dile getirdim. Hoşuma gitmiyor gurbet havası, hele bir de çekilmiyor cefası. Evimizin önü toprak sofası, toprak sofası, ılgı dılgı desen yeline kurban, yeline kurban. Evimizin önün toprak sofası, ben Musabeyli'nin yeline kurban, yeline Kurban, yeline kurban, yeline kurban. İşçin oldum haftasına ayına, alışmadım kahvesine çayına. Tahammül edemem musluk suyuna, musluk suyuna. Ben üç pınarın burada gölüne kurban, gölüne kurban. Tahammül edemem musluk suyuna, ben sabunlu suyum gölüne kurban, gölüne kurban, gölüne kurban, gölüne kurban. Yorma kendini yorma, gurbet cennet olsan orada durma. Suyu zemzem olsa meyvesi hurma, meyvesi hurma. Ben Musabeyli'nin balına kurban, balına kurban. Suyu zemzem olsa meyvesi hurma, ben Musabeyli'nin balına kurban, balına kurban, balına kurban, balına kurban. Teşekkürler efendim. Alkış çalan elleriniz dert görmesin. Sizlerle öyle gurur diyorum ki ben çok programlara gidiyorum. Bana ne diyorlar biliyor musun? Ya Kilis'te, Musabeyli'de böyle ozan çıkar mı? Demek ki çıkarmış. Sağ olun. Te- teşekkür ediyorum.
Arada yıllar geçti. Satmış olduğumuz köy, evi köye bir cenaze dolayısıyla geldik. Doğup büyüdüğüm köyüm, gelip gördüm viran olmuş. Çocukluğum geçen yerler, geldim gördüm viran olmuş. Avlusundan bitmiş otlar, koca ağaç olmuş dutlar. Doğup Ali Dağcı'yı töreden nasip eyledi yaradan. Tam on bir yıl geçti aradan, geldim gördüm viran olmuş, viran olmuş. Teşekkürler efendim. Şimdi Musabeyli ilçe oldu. Gurur duydum. Derneğimiz kuruldu, gurur duydum. Ya o zaman dedim ki, memleketten evlendim ya, hanım tabii ki memleketi istedi. Dedim geri gidelim ilçeye, ilçe olmuş Musabeyli. Hanımı kandırabilirsem sazla kandıracağım. Şehirdir bunun burası, yaşanmaz yoksa parası. Köye gelmenin sırası, avratı geçsen ben giderim, sen gitmezsen ben ne derim. Gezilmiyor çarşı pazar, mini etek ahlak bozar. Alo desen para yazar, avratı geçsen ben giderim. Alo desen para yazar, avratı geçsen ben giderim. Sen gitmezsen ben ne derim.
Memlekette her şey bolmuş, parasız bindirmez dolmuş. Musabeyli ilçe olmuş, avrat geçsen ben giderim. Musabeyli ilçe olmuş, avrat geçsen ben giderim. Sen gitmezsen ben ne derim? Olursa gelecekmiş. Teşekkür ederim efendim. Yapanların eline sağlık. Allah razı olsun. Şimdi Musabeyliler Derneği olarak Antep'te sekiz dernek birleşerek Güneydoğu Anadolu Türk Boyları Federasyonu oluşturduk. Ben o dernekleri şöyle türkümle dile getiriyorum. Delyanlılar Derneği'nde buluştuk. İsimleri sorduk, bir bir tanıştık. Fikirde bir olduk, birlik oluştuk. Dillere sorsunlar Türk boylarını. Dillere sorsunlar Türk boylarını. Köylüm gezer dağ taşı yabanı, memuru işçisi dağda çobanı. Yansın bu meşale, tütsün dumanı. Bugün birlik beraberlik zamanı. Yörük Türkmen kızıklılar bu yolda, İnsanca dinlerin anladığı halda. Gaziantep gibi böyle bir ilde, kullara sorsunlar Türk boylarını. Kullara sorsunlar Türk boylarını. Köylüm gezer dağ taşı yabanı, teknoloji aldı kara sabanı. Yansın bu meşale, tütsün dumanı. Bugün birlik beraberlik zamanı.
Kara koyunlular kara keçili, ay yıldızım üstümüzden açılı. Konuştukça her sözlerim ölçülü. Dillere sorsunlar Türk boylarını, dillere sorsunlar Türk boylarını. Köylüm gezer dağ taşı yabanı, işçisi memuru dağda çobanı. Yansın bu meşale tütsün dumanı, bugün birlik beraberlik zamanı. Önce uzak şimdi yakın aramız, yollara sorsunlar Türk boylarını, yollara sorsunlar Türk boylarını. Köylüm gezer dağ taşı yabanı, işçisi memuru dağda çobanı. Yansın bu meşale tütsün dumanı, bugün birlik beraberlik zamanı. Ali Dağcı Türkmenlerle Türk'ümüz, vatan sevdasıdır bizim ülkümüz. Türk dünyası bilsin budur farkımız, yıllara sorsunlar Türk boylarını, yıllara sorsunlar Türk boylarını. Köylüm gezer dağ taşı yabanı, işçisi memuru dağda çobanı. Yansın bu meşale tütsün dumanı, bugün birlik beraberlik zamanı. Teşekkürler efendim, sağ olun. Allah razı olsun. Allah sizleri benim böyle hep karşımdan eksik etmesin. Sizlerle gurur duyuyorum.
Güneşe karşı duruyor. Çekebilir miyim? Güneş batsın da.
Bugün hep kendi eserlerimi okuyacağım. Hep Musabeyli'ye yazmış olduğum türkülerimi okuyacağım.
Anam, anam.
Gurbet elde çok özledim köyüm durdu, akrabamı soyumu. Eller verdi ekmeğimi suyumu. Gurbet elde çok özledim köyümü. Gurbet elde çok özledim köyümü. Ana vatanım benim, baba vatanım benim. Gidek Musabeyli'ye, orada yatanım benim.
Buradayım diyor ya. Gelmiş hepsi burada.
Hasret kaldım bahçasına, bağına. Hasret kaldım bahçasına, bağına. Yaz gelince gün görmezin dağına. Ayranına, yoğurdunu, yağına. Bu Ali Dağcı dostalının yerini, Ali Dağcı dostalının yerini, bu toprağa dökenlerin terini, Karacören kızıl kentin narını, gurbet elde çok özledim köyümü. Gurbet elde çok özledim köyümü. Hadi alkış hep beraber. Musabeyli düzünde koyun yayılır koyun. Bugün burada şenlik var, gençler Oynayın oyun. Bugün burada şenlik var gençler, oynayın oyun. Elbeyli Musabeyli, kim şehirli kim köylü, kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli. Elbeyli Musabeyli, kim şehirli kim köylü, kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli. Haydi Musabeyli hep beraber. Musabeyli dağları yaz gelince bağları, Musabeyli dağları yaz gelince bağları. Emo kız yanlık ya yar topak topak yağları, Emo kız yanlık ya yar topak topak yağları. Elbeyli Musabeyli, kim şehirli kim köylü, kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli. Elbeyli Musabeyli, kim şehirli kim köylü, kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli.
Ne diyorsun patronlar ya? Ben çağırdım.
Hafta aylar yıllar var, günler günü kovalar. Elbeyli'de beyler var, bizim burada ağalar. Elbeyli'de beyler var, bizim burada ağalar. Elbeyli Musabeyli, kim şehirli kim köylü, kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli. Kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli. Kim köylü, kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli. Kurban olam Kilise ilçesi Musabeyli. Sağ olun, teşekkürler. Musabeyli yolları kar beyazdan geçiyor. Güzeller sevdiğini düğünlerden seçiyor. Musabeyli yolları kar beyazdan geçiyor. Güzeller sevdiğini düğünlerden seçiyor. Güleç olur yüzleri, sürme kara gözleri, eşi benzer yoktur Musabeyli kızları.
Ali Dağcı dern olsun, sevenler mutlu olsun. Ana beni evlendir, Musabeyli'den olsun. Ali Dağcı dern olsun, sevenler mutlu olsun. Ana beni evlendir, Musabeyli'den olsun. Güleç olur yüzleri, sürme kara gözleri, eşi benzer yoktur Musabeyli kızları. Teşekkürler efendim.